Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere küçük bir bilgi vereceğim. Ama bu bilgi hem mutluluğun sırrı hem yaşlanmayı geciktirici bir bilgi olarak geçmektedir. Bizim vücudumuzda bulunan bir sinir sistemi hakkında. Normalde iki ana sinir sisteminden bahsedebiliriz. Biri periferik sinir sistemi, diğeri otonom sinir sistemi. Otonom sinir sistemi ikiye ayrılır. Parasempatik sinir sistemi, sempatik sinir sistemi. Parasempatik sinir sisteminde bir sinir vardır ki çok uzun bir sinir sistemi. Ense kökümüzden başlar, belki kuyruk sokumuna kadar ilerler fakat tüm organlarla iletişim halindedir. Vagus sinir sistemi hem organlara sinyal yollar hem organlardan gelen sinyalleri alır. Hem alıcıdır hem vericidir. Ve bu etkin halde olmadığında stresimiz, anksiyetemiz, depresyonumuz gelişmeye müsait olur. O yüzden bunu sürekli olarak aktive halde tutmamızda fayda var. Peki bunları nasıl yapacağız? Nasıl bir şekilde aktive edeceğiz? Bunun için bir iki tane örneği şimdiden ben size vereyim. Bunlardan bir tanesi soğuk duş. Ense kökümüzden omuriliğimiz boyunca soğuk su çok güzel bir şekilde uyarım sağlar vagus sinirine. Diğer taraftan baktığımızda biz abdest alırken bile soğuk su ensemize çarptığımızda bu da ufak da olsa bir uyarım sağlar. En güzel örneklerden bir tanesi, her gün belki 5 defa yapacaksınız ama 5'e 5'lik bir sistemde denebilir. 5 saniye nefesinizi alın. Bir 5 saniye nefesinizi tutun. Sonra 8 saniyede nefesinizi verin. Bunu bir 5-6 defa yaptığınızda yine vagus sinirine bir nevi jimnastik yaptırmış oluyorsunuz. Ama bir detaylı nokta daha var. Vagus sinirini tam olarak aktif etmek, tam olarak uyarmak. Bunu da hikayemde paylaşmayı düşünüyorum. Küçük bir anket yapacağım hikayemde. İsteyen kişi bu vagus sinirini tam olarak aktive nasıl edilebilir? Bundan kısaca bahsetmeye çalışacağım sizlere. Teşekkür ederim.